Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle Windows Vista VirtualBox üzerine Windows Vista kurulumunu size gösteriyorum. Hemen başlayalım. Bilgisayar. Şimdi sizin şu ISO'yu indirmeniz lazım. VirtualBox'umuzu açıyoruz. Yeni diyoruz. Vista ileri. Bellek boyutunu ellemeyeceğiz. İleri. İleri ileri oluştur. Ayarlar. Depolama. Disk dosyası seçin. Aç diyoruz. Durun bir dakika. Tamam bakayım arkadaşlar. Videomuza gelen başlatıyoruz. Windows is loading files yazıyor. Bekleyin bu adımda. İleri. Şimdi yükle. Lütfen bekleyin. Şimdi CDK ekranı geldi. Videoyu duraklatacağım. Tekrar geri döneceğiz. Arkadaşlar CDK girdim. Şimdi ileri diyorum. Lisansı kabul ediyoruz. İleri. Şu an yükseltme işlemi devre dışı bırakıldı. Yükseltme işi yapmak için Windows'tan başlayın diyor. Özel gelişmişi seçiyoruz biz buradan. Seçenekleri gösterelim. Uygula. İleri. Yükleme tamamlandığında Windows geri döneceğiz. Merak etmeyin. Duraklatıyorum. Peki arkadaşlar, güncellemeler yükleniyor. Arkadaşlar makinemizi yeniden başlatıyoruz. Peki arkadaşlar, yükleme şu an devam ediyor. Makine yeniden başlatılıyor. Şimdi arkadaşlar ben kullanıcı adını yazıyorum. PC. Kullanıcı adını ben PC yaptım. Hesap resmini seçiyorum. Parola boş bir. İleri. Masaüstü arka planı. Ölen ayarlar.
Başlat. Masa üstüne geldiğimizde bu videoyu duraklatıyorum. Bekleyin. Pekala arkadaşlar. Masa üstüne gelmek üzereyiz. Bekleyin. Masa üstüne geldik. Şimdi simgeleri ayarlayalım. Pekala arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa üstüne geldik. Windows Vista kurulumumuz bu kadardı. VirtualBox'tan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.